Nefsin, hevanın, dünyanın tehlikesinden kaçmak, ruhun yorgunluğunu, gönlün kırgınlığını, zihnin ağırlığını atmak ancak aile sarayında olur. Ve bugün o aile sarayları maalesef yıkılmak isteniyor. Bakın, aile insanın sığındığı bir muhabbet otağıdır, bir rahmet menzilidir, bir huzur bahçesidir. Fırtınalı dünyanın içerisinde emin bir limandır. Üstad Hazretleri de aile kavramını hep bu cepheden işler külliyatta. Maddi münasebetlerden çok manevi unsurların hakim olduğu bir müessese olarak bakar ve hakiki hürmet, samimi merhamet, ebedi bir arkadaşlık, daimi bir beraberlik, sermedi bir beraberlik ve hadsız bir zamanda, hudutsuz bir hayatta birbiriyle pederane, ferzendane münasebetler üzerine aile kavramını temellendirir. İşte o temeller üzerine inşa edilmiş bir aile insanı dünyada da ahirette de cennete mazhar eder. Yani dışarıda dalgalar büyür, rüzgar şiddetlenir, imtihan ağırlaşır ama insan evinin kapısından içeriye adımını attığında orada ne olur? Anne şefkati olur, baba himayesi olur, eş muhabbeti olur, evlat tebessümü olur ve işte o ev cennet olur. Bediüzzaman Hazretleri'nin veciz ifadesiyle söyleyelim. Ne diyor? İnsanın bir nevi cenneti, küçük bir dünyası aile hayatıdır. İşte o hayat manevi temellerle temellendirildiğinde cennet olur. İnsanı da dünyevi cehennemden de muhafaza eder.